Burada güzel kısa bir an daha çok siliyor kabusları ansızın hafızadan.
İnsan daha sade bakıyor dünyaya ama sıradan bakmıyor.
Seyretmenin tabiatını ve tabiatın seyrini görüyor.
Bir düşünce derinliği midir?
Sevda girdabı mıdır?
Yüzmek, suyla boğuşmamak.
Sabır, zamanla boğuşmamak.
İnsan daha sade bakıyor dünyaya ama sıradan bakmıyor.
Okumakla, düşünmekle, görmekle, dokunmakla.
Hemhal oluyor dertlerle, tefekkür ediyor, hikmetle bakıyor ve aşkla.
Bir akılla, bir kalple boğuşan kişi, kalpteki aklı okumaya çıkmış yola.
Talebedir yolcu, okuyacaksa yolu.
Yol oğulları derler birilerine.
Bir söz işitmiş onlardan.
Birinin diğerine engel olmayışıdır bu.
Beraber yaşamayı öğrenmektir kendinle.
Uzak neresidir?
Hep uzayan mıdır zaman çizgisinde?
Eve mi uzağım bir yuva taşırken kalbimde?
Ya kalbimdekiler uzak mıdır bana?
Sanmam.
Yolculuk derler buna.
Hiç yoksa bile örümceği ilk defa elime aldım.
Hiç yoksa başka semtte gün doğuşu batışı izledim.
Başka yerlerde göğe baktım.
Mesela oradan buradaki kendimi izledim.
Kaygılarımı, korkularımı ufalttım.
Ne kadar da yer kaplıyormuş diğer şeyler ve ne kadar da az şeye ihtiyacım varmış.
Üstelik ne kadar da çok şey taşıyormuşum.
Velhasıl insan başkalarıyla gidiyor, kendiyle geliyor yolda.
Neler yaptım hatırlayamıyorum.
Sadece bir anları birleştiriyorum.
Oradaydım.
O an sadece sayıklamalarımdan uzaklaştığım bir an.
Ve o anda kaldım.
Zihnimden ayıklamış oldum bazı şeyleri.
Bazı şeyleri. Şeyleri, hiçbir şeyleri.
Mesela göğü öptüm memleketimde, Balıkesir'de, Manisa'da, İzmir'de. Bursa otogarda buse kondurdum havaya. Gökyüzünü öptüm. Yarım kalan kitapları da bitirmemek olmazdı ya. Şehir şehir, sayfa sayfa dağıttım kelimeleri. Ne geldiyse yazdım. Şehir şehir, sayfa sayfa. Acılar da dinledim birilerinden. Tatlı sohbette de bulunduk. Aslında sohbet hep tatlıya bağlandı. Çünkü sükuta söz verildi. Hikayeler vardı. Tanımadıkları anlatılan. Sadece tanımadıkları anlatılan. Yol oğulları diyoruz ya biz. Birinin birinde cevabını saklandığı sorular. Ya da birinin birinde dinlendiği söz kesilmeden. Sahi ne kadar da sözümüz kesiliyor konuşurken. Yakınlarımızın ezberinde gibiyiz. Ezber miyiz biz şarkılar gibi? Yoksa yolcu muyuz biz hayat gibi? Ne diyelim? Bir isim mi verelim yaşama? Bence isim vermeden daha iyi. Gökyüzünü öpmek bir isim değil, bir his çünkü. Ama isim verelim yakına. Ev diyelim, yuva, muhit, yurt, mezar taşı yurduna dönmek diyelim. İyi şeyler diyelim. Sevdiklerinle beraber gömüldüğün yere varmak gibi. Hoş geldin.